Dünürüm benim, haydi müjde. Sultan evliliğimi anam kabul etti vallahi ya.
Oh oh. Ah, Rauf'um çok sevinecek bu habere.
Sadece Rauf mu? Hepimiz sevineceğiz, hepimiz. Dolarları şöyle koydu değil mi bankaya?
Ay koydu koydu.
Aa, haydi dünürcüğüm, hepimizin gözü aydın olsun. Söyle Rauf'a düğün hazırlıklarına başlasın.
Hemen gidiyorum.
Haydi canım ha.
Allah'ım sana şükürler olsun. Hadi görüşürüz.
Aa, haydi uğurlar olsun.
Ferhat kardeşim. Ne oldu? Bu ne hal be?
Yok bir şey Ali abi ya.
Bir insan yok bir şey diyorsa kesin anlatılamayacak kadar çok şey vardır. Bilirim ben, anlat.
Sultan başkasıyla evleniyor Ali abi. Ondan böyle üzgün Ferhat.
Vay. Demek yüreğimizden yaralandık ha. Merak etme. Sana hiçbir tavsiyede bulunmayacağım. Bu tür yürek mevzularında kelimeler kifayetsiz kalır.
Doğru diyorsun be Ali abi. Kelimeler hakikaten de kifayetsiz kalır ha.
Ama ilacın yok değil. Rakı şişesinde balık olacaksın güzel kardeşim. Demleneceğiz Ferhat'ım, demleneceğiz.
Nerede demleneceksiniz be Ali abi? Ben de geleyim mi?
Gel lan bulgur kırığı. Sen de gel bakayım. Hadi bakalım Ferhat. Üzme kendini.
Hadi atlayın arabaya be abi. Hadi.
Ferhat! Ferhat!
Şahanem.
Sen yok musun be Ferhat? Şeytanı anahtar uydurursun vallahi. Gitmeyeceksin değil mi Ferhat?
Seni bırakır gider miyim Şahanem?
Lan senin için her şeyi bırakıp geldim la.
Şahanem.
Minik Asibe, minik Asibe, kuyruğun nerede?
Kız ana. Kız ana.
Kuyruğum yok, kuyruğum kaldım derede.
Kız ana. Yaşadık.
Ay anam Asibe dokunma. Ay.
Yaşadık be ana, yaşadık diyorum.
Yaşamışız Asibe. Ne oldu kızım?
Kız ana.
Hı.
Avrupa'dan İstanbul'a çok önemli bir doktor gelmiş. Bir otelde kalın.
Doktor değil Sultan, profesör profesör.
Ne profesör?
Ya profesör çok kral hekimmiş be.
Hı, profesörmüş kız, çok kral hekimmiş ay. Hı.
Kontrol ettiği hastaları hemen iyileştirirmiş.
Hı, hemen iyileştiriyormuş, duydun mu?
Hele akıl hastalarını şıp diye tedavi edermiş.
Hı hı.
Onu bir çağıralım. Seni bir görsün ha.
Hı. Hı. Ne dersin kız Asibe? Akıl hastanelerinde hastaları çok güzel tedavi ediyormuş. Bak düğünden sonra Avrupa'ya gideceğiz diyor Asibe.
Ay, Avrupa'ya gidersin be Pembe. Önce şu doktora bir görün.
Olmaz. Düğünden sonra değil mi? Doğru Avrupa canım.
Ya kız ana tamam gene gideceğiz düğünden sonra. Bu doktor da bir görsün seni ha.
Hı. Ne dersin? Senin ne işin var doktorlarda diyor Asibe. Sen deli değilsin diyor. Bak Asibe ile oyun oynamaya gidiyorum ben. Gel kız Asibe, ver elini. Ay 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 Asibe.
Ay dur dur. Ay, ay. Ne oldu?
Ellemeyin be. Ha, otur canım sen otur.
Ya bak söz düğünden sonra Avrupa'ya götüreceğim seni. Ama bu doktoru muhakkak göstereceğim seni ha.
Asibe. Hı. Bu doktor dedikleri kandırırım ben, ne olacak ki yani? Ne dersin Asibe? İyi diyor, çağırın gelsin diyor. Bak Asibe de canım benim birkaç gündür apşırı ciğerlerini üşütmüş. Gelsin orada baksın. Hah. Ay canım çok yaşa.
Ay ne oldu?
Apşırıyor, çok yaşa deyin ona. Asibe'ye çok yaşa canım.
Çok yaşa.
Sonra sana da baktıracağım. Anam nereye gitti bu Asibe?
Ay, şşt.
Kız Asibe. Neredesin anam? Kız Allah canını almasın. Çık kız
Pembe abla kalk kalk.
Buyurun geçelim.
dışarı çık. Bak divanın altına girmiş. Heh.
Aa, doktor geldi.
Allah kahretmesin.
Profesör de geldi ana ha.
Hello, ben geldim.
Hoş geldiniz doktor bey.
Oh yeah, hoş bulduk. Hasta kim? Dur tahmin edeyim. Buldum. Bu deli değil mi?
Bu deli doktorun kendisi deli be, ben bu hemen kandırırım, deli olduğuma inandırırım onu.
Hastayı kaldırın lütfen.
Tabii. Kalk kalk.
Kalk kalk kalk. Pembe gel. Ay, kalk.
Asibe, Asibe gel canım.
Gel Pembe kalk. Kalk kalk.
Şimdi benim yaptığımı yap bakayım.
Hasibe de yapsın mı canım?
Hasibe.
Hasibe onun hayali arkadaş doktor bey.
Peki o da yapsın.
Yapsın. Al canım.
Olmadı. Olmadı. Beyin damarları bozuk. Ondan beceremedi.
Kız sen Hasibe karısı sonunda yanlış yaptım. Ben ona bakıp hani öyle yaptım. Onun yüzünde şaşırttırıyorum tabii.
Anlıyor, ben anlıyor.
Hı. Anlıyor. Lan bu el tekiymiş be.
Bir iki soru soracağım. İki kere iki.
On sekiz.
Çok güzel. Arkadaş zır deli. Hastayı oturtun lütfen.
Oturtalım hemen.
Kız gel Hasibe.
Siz de kenara çekilin. Çanta.
Geç, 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 geç.
Bak. Ay! Ay Hasibe'nin üstüne oturdun doktorcum be. Ay canım benim. Gel gel ezilecek ha.
Öncelikle beyin damarlarının çalışmasını test edeceğiz.
Hı, edelim canım. Şşt kız Hasibe bak doktormuş amca. Avrupa'da çok meşhurmuş.
Acı var mı?
Yok yoktur.
O iyi anlıyorum.
O ye dedi kız. He anam. Oo. Ay.
Şimdi acı var mı?
Hmm, yoktur.
Gerçekten beyne giden damarlar tıkanmış.
Ah canım ana. Bu doktor da bulamayacak çaresini galiba.
Yok yok, çok fena çizdirmiş kristali Şahanem, çok.
Hmm.
Şimdi acı var mı?
Yoktur.
Beyne vurduğum halde acı yok. Bütün beyin damarları tıkalı. Hiçbir şey hissetmiyor.
Vah garibim vah.
Son küçük bir test yapacağım.
Lan bu kadar numara atlattım, bu küçük testi hayda hayda atlatırım artık. Yapalım abicim bak. Bak doktor amcaya veririm seni ha.
Hastamıza elektroşok vereceğiz.
Bu el beni öldürecek. Böyle profesyonel. Hasibe!
Tedavi olman şart.
Anam yok gelme.
Sıkı tutun hastayı.
Ay, ay.
Tut.
Durun. Kurban olayım yapmayın lan. Be.
İnanmıyorum. Tedavi olmamak için yalan söylüyor. Deli o. Deli o. Elektroşok yapacağız.
Yok anam yok. Yok gelme. Geliyor geliyor. Anam. Yemin ederim numaraydı ha. Ben sultanı, sultanı tekstilci kralına vermek için numara yaptım anam. Yüz bin dolar için ha her şey anam. Çok pişmanım ay ay.
Delisin.
Aa. Anam çok pişmanım ah.